Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynamayacağız. Tam tersine Minecraft'ta nasıl yüklendiğini göstereceğim. Bu, bu video sayılmadığı için bir tane daha video çekeceğim akşam ya da akşam ya da yarın sabah gelecek, merak etmeyin. Şimdi tabletten oynuyorsanız e, App Store'a girebilirsiniz. Tablet iPhone'sa eğer e, tablete girip App Store'a giriyorsunuz eğer tabletse. Sonra arama kısmına normal Minecraft yazıp ilk şurada Minecraft yazıyor ya bu. Bunu yükle yazıyor normalde, aç yazmıyor. Yüklüyorsun, bu kadar bitti. Ama Minecraft paralı bir uygulama olduğu için önce ailenden ailenizde izin almanızı tercih ederim. Ben de öyle yaptım. Zaten anlarsınız. <laughs> Ee, e, telefondansa da yine aynı şeyi yapacaksın Apple'sa. iPhone'sa da uygulamayı yüklediğin yerden, App Store gibi bir yerden öyle yapacaksın. Ee, yapacaksınız. Yani öneriyorum, ben yapmak zorundasınız diye öyle demiyorum. <laughs> İlk şu fotoğraflar blurlu. Neyse. Ee, PlayStation ya da Xbox falan onlarda yüklemeyi bilmiyorum. Çünkü yok yani. Ee, bilgisayarda da yüklemeyi bilmiyorum. Tablette, telefondaysa normal girip yüklüyorsunuz. Bu kadardı. <laughs> Ama paralı Minecraft. Neyse. Bay bay dev kuşlarım. Tek blok gelecek. Tek blok olmaya da bilir. V S atacaklar büyük ihtimalle Emre ile David. Ama her neyse. Hatta bir saniye. Ee, şey açılır mısın lütfen? Şey açılır mısınız? Ben kutlamıyorum. <laughs> Heh. Dev. Heh. Ee. Bye bye deve kuşlarım. <laughs>